Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor modlarına devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, bugün Hello Neighbor modlarında çok güzel bir modumuz var. Five Nights at Freddy's'ın Hello Neighbor versiyonunu oynayacağız bugün sizlerle birlikte. Şöyle düzenlemede gördüğünüz için FNAF Start diye geçiyor. Bakalım bir görelim neymiş, bir çok merak ediyorum. Yani Hello Neighbor'da bildiğiniz Five Nights at Freddy's oynayacağız. Hayırlısı diyelim. Abi böyle şey deyip hemen let's go diyoruz. Bakalım, gönder abi. Welcome to the Nights at Neighbor. Five Nights at Neighbor. Hadi bakayım. Hadi abi, şimdi ne diyor? Ha. Kamera bu arada ilk oyundaki gibi bir şey yapacağız galiba. Mantık, taktik aynı. Öbür yani FNAF oyunlarındaki gibi. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Oha!
Hello? Hello, hello?
R2.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Choose stop. Buradan kamera şey alıyor biliyorum. Vent var. Bu ikinci oyunu galiba.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Aa evet. Peki kimler geliyor?
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Hallway switch.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Go to ending screen. Abi.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Aa. Burada komşu var bakın.
Facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day.
Ve saat ilerliyor.
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Ne yapacağız abi? Orta kapıyı kapatamıyorum herhalde.
Heck, we should be paying them to guard you. Now, that being said, no new system is without its kinks.
Ha. Bir de bir şey diyeceğim. Bunu 10 saniye şey diyor.
You're only the second guard to work at that location.
Tamam.
The first guy finished his week but complained about conditions.
Adam öyle bir konuştu ki yarım dakika zaten öyle gitti.
We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right?
Komşu ayağı burada.
Mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office.
İlk gece olduğu için mi acaba böyle?
Now, from what we know, that should be impossible.
Burada hareket edemiyoruz hiçbir şekilde.
That restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Saat 3'e geliyor saat. Saatimiz. Tamam kanka, artık yeter. Çok konuştun.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Bu hala burada.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Gelen geçen yok hocam.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Abi komşu hala burada.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Bak bildiğiniz komşu.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Ne oluyor lan?
<clears throat>
Hala burada.
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
Ve yavaş yavaş aydınlanıyor.
You see, there may be a minor glitch in the System, something about robots seeing you as an endoskeleton without a costume on and wanting to stuff you into a suit. So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
O gelen geçen yok. 3'ü geçti saat.
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Acaba bir şey olacak mı? Hala merakla bekliyorum.
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Bu adam da hala bir susmadı. Hocam tamam anladık.
You may have noticed there are no doors for you to close.
Biliyoruz oyunu. Yıllardır oynuyoruz FNAF.
<laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Komşu ayağı orada.
So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to. Keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Komşu ayağı yerinde. Saat 4 oldu. Heh, sonunda sustu. Aman Allah'ım. Oğlum çok sessiz oldu lan. Yok ayağı burada. Oğlum nefes sesleri geliyor he. Bu arada saat 5'i. Oh! Geliyor geliyor. Kapanmıyor. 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 Abi kapıyı niye kapatamadık? Neyse başlangıç noktasından başlattı. Komşu yok. Ah! Oğlum ödüm koptu, arkamdan geldi bu sefer. Oğlum arkamda spamlandı. Korkudan orayı kapattım. Acaba bu kapıda oldu değil mi? Doğru kapıyı mı kapattım? Abi yerinde yok. Nerede bu adam? Ve sabah 6 oldu. Ah. Press this switcher to Ultimate Night Mode mu? Unlimited Night Mode. Ha, limitsiz. Hayır.
Açmayı açma.
Hello? Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural.
La oğlum bak git.
By now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
Bir de ha ha ha.
Those are from the previous locations, and we just use them for parts now.
Komşunun sesi geliyor.
The idea at first was to repair them.
Komşu bug'a girdi herhalde.
They even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know?
Bir şeyler oluyor ama.
And the smell. So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
Burada mı geliyor ses?
Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Ne oluyor lan? Bir yerde böyle zıplama sesi geliyor. Wilson bir yerde takılı kaldı.
I loved those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy.
Tüm kapıları kapatabiliyor muyum?
Oh yeah, Foxy. Hey, listen.
Ne oldu lan? Oğlum yine saat 6 oldu. Thanks for playing this mod. This took about 3 days. Make music box puzzle was tricky to do. Aa, C S Dalt yapmış bunda ha. Geçenki modu oynadığımız eleman. Mutlu Cadılar Bayramı diyorsun da kanka biz hiçbir şey anlamadım. İki kere bir daldı. Whee dedi. Sonrasında finito. I don't know. Aa! Ödüm koptu lan. Nereden geldi bu? Oğlum ne oluyor? Niye alıyorsun? Alo. Salın beni buradan. Adam ağlıyor hocam. Adam ağlıyor. Evet, ikinci defa tekrar başlamaya karar verdim. Çünkü orada direkt bizi buradan başlatıyor tekrar. O zaman nasıl yapacağız? Bölüm seçim. Ben onu şimdi şey yapamıyor muyum? Bitti mi oyun yani? Mod bu muydu? Şimdi şöyle yapsak. Five Nights at Freddy's Neighbor. Bu desek. Yok. Her türlü beni buraya atıyor arkadaşlar. Kaçışımız yok. Konsol da açamıyorum. Whee! Diyor ve oyunu bitiriyoruz. Mod bu kadarmış arkadaşlar. Ben de size çok fazla şey yapmayacağım. Aman Allah'ım. Dur abi, yapma etme ya. Tamam. Şimdi bu tarz tabii ki de kısa, bu video bayağı bir kısa sürdü. Modun kısalığından kaynaklı. Sizden güzel modlar bekliyorum. Hello Neighbor'ın atölyesine girerek bir sürü mod var. Modlar mevcut. Onların hepsini oynamaya çalışıyorum. Sizlerden de güzel modlar bekliyorum. Geçenki bölümde Hello Mountain oynamıştık. Ondan sonra burada 3AM oynamıştık. Bu Wilson bizi kovaladığı sahne. Bunları zaten çok önceden oynamıştık. Hatırlayanlar bilir.
Bundan sonraki bölümde bir oyun daha var. Bir evden kaçış daha yapacağız. Yine bu şekilde Hello Neighbor serileri bir şekilde uzatmaya çalışıyorum. Çünkü çok istiyorsunuz. Zaten beni birçok arkadaşımız bu seriyle tanımıştır. Ya Granny ile tanıdınız ya da Hello Neighbor'la. Genellikle öyle oldu çünkü. Kanalımızın yükselmesine çok katkıda bulundu bu iki oyun. Oyunumuz bu şekildeydi. Dediğim gibi sizden güzel modlar bekliyorum. Önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın ve serinin devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'lar çok önemli. Ne kadar çok like gelirse kanalın üst sıralara çıkmasına o kadar katkıda bulunmuş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.